Tekno Cafe'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte hard disklerin oyundaki önemi nedir? Ona değineceğiz sizlerle birlikte. Anlatabildiğim kadar kısa anlatmaya çalışacağım. Öncelikle hard diskler oyun için ne kadar önemli? Öncelikle şunu söylemeliyim ki bir SSD oyun için her zaman daha iyidir. Örnek veriyorum, 1 TB'lık SSD'niz varsa tercihen oyunlarınızı SSD'nin içerine kurun. Bunu neden diyoruz? Çünkü oyun açılış hızınız olsun, yükleme ekranlarınız olsun veya bir yere gittiğinizde etrafın hızlı bir şekilde yüklenmesi sizin tamamen hard diskinizin hızına bağlıdır. Hard diskinizin içerisindeki tekstür dokuları, yani oyun dosyaları, indirdiğiniz dosyalar direktman işlemcinin isteğiyle direktman veri olarak alınır ve ekran kartının VRAM'ine geri depolanır arkadaşlar. Yani bu süreçte bir veri transferi gerçekleşiyor. Ve bu veri transferi her ne kadar VRAM'imizin hızı bayağı yüksek de olsa, DDR5 veya DDR6 da olsa veya işlemcimiz ne kadar hızlı da olsa sonuçta bu veri hard diskimizin içine çıkacak ve yazma okuma hızı burada çok büyük bir etken. O yüzden hard diskimizin performansı oyun performansımızı %100 etkiliyor. Nelerde etkiliyor? Anlık FPS düşüşleri değil veya kalıcı olarak FPS düşüşleri değil ama etrafın yüklenmeme sorunları, tekstürlerin yüklenmeme sorunları ve çok geç yüklenen ekranlar, timeout'lar, bunların hepsi hard diskten kaynaklanan sorunlardır. Hard diskler nasıl çalışır? Şuradaki ikinci görselimize bakalım. Hard diskimizin üzerinde manyetik bir disk vardır arkadaşlar. Bu disklerin yazma okuma işlemini manyetik bir kafa yapar. Manyetik kafa dediğimde şu an mouse pointer'ını görüyorsanız şuradaki kısımdır. Buradaki kısmın ucunda bir tane manyetik alan, elektromanyetik alan dağıtıcı var arkadaşlar. Bu hard diskin üzerindeki sektör dediğimiz minik noktaların üzerine geçerek bunları 1 veya 0'a dönüştürüyor. İşte bu 1 veya 0'lar toplandığında bir veri elde etmiş oluyoruz. Yani bir dosya verisi olabilir, bir başka veri olabilir, byte'lar, kilobyte'lar, bunları elde etmiş oluyoruz 1 sıfırlarla. Bu sektör dediğinden ne kadar var hard diskte? Neredeyse 10.000, 20.000, belki 50.000, hatta şu anki hard disklerde 500.000'e kadar sektörler bulunabiliyor. Sektörlerden kastım ne? Hard disk yuvarlak bir disk olarak düşünün. Elektromanyetik bir disk, yani duyarlı bir disk elektromanyetiğe ve elektromanyetik başlık yazıcısı ile bunlar 1 veya 0 oluyor elektrik verilerek direktman. Sağda gördüğünüz şey aslında bir yapı, sektör yapısı. Gördüğünüz her yeşil alan bir sektörü temsil etmektedir. Gördüğünüz pizza dilimi gibi kesilmiş alanlar ise clusterları temsil etmektedir, alanları temsil etmektedir. Şu an mouse pointer'ını görüyorsanız bu bir sektördür. Buradaki çizelge doğrusundaki giden alanlar ise bir cluster'dır. Yani burada toplam olarak tahminen şu anda 32 tane cluster var. Yani şu anki resme bakarak şu anda 1000'e yakın, 1000 diyorum hatta biraz abartı oldu, 512'ye yakın sektör var. Sektörlerin dışında clusterlar var, clusterların içerisinde sektörler var. Böyle bir yapıda gidiyor.
Bunu dışa vuracak olursak birazcık daha böyle gözüküyor. Yani hiç eğer bad sektör taraması yaptıysanız bad sektör diye bir kavram da var. Bad sektör dediğimiz kavram da buradaki sektörlerin bozulması, artık içerisine 1 veya 0 yazılamayan hale gelmesi. Yani hasar görmüş kısımdır. Manyetizma özelliğini yitirmiş kısımlar demektir. Bu alan ne oluyor peki? Bad sektör artık manyetizma yazılmıyorsa hard diskinizin kullanılabilir alanı düşüyor. Daha kötüsü hard diskiniz bunu bilmiyor kullanabilip kullanılabilir olmadığını ve veriyi üzerine yazıp geçiyor. Ve bunun yazıp yazmadığını kontrolü ne yazık ki anlık olarak yapamıyor. O yüzden bazen yüklediğiniz dosyalar bozulabiliyor ve sürekli kullandığınız bir yazılım varsa bu yazılım bir daha açılmayabiliyor. Bir abuk subuk bir hata verebiliyor. İşte bunların hepsi hard diskinin bad sektör hatalarından kaynaklanmaktadır. Peki daha detaylı inceleyelim. Gerçeğe yakın bir fotoğrafa bakalım isterseniz. Bad sektör nasıl gözüküyordur? Sağda hard diskin, yani burada yaklaşık 80 GB'lık bir hard diskin sektör ve cluster haritası yer almakta birebir ölçüde. Gördüğünüz her beyaz nokta, mavi nokta bunlar bir sektör işaret etmektedir. Yine burayı pizza dilimi gibi keserseniz bunlar da clusterları işaret etmektedir arkadaşlar. Buradaki solda zaten direktman aşağıda yazıyor. Beyaz gördüğünüz kısımlar free space'ler. Contiguous olarak gördüğünüz mavi kısımlar dolu kısımlar arkadaşlar. Kırmızı gördüğünüz kısımlar fragmented olanlar, yani bad sektör olan kısımlardır. Hard diskin üzerindeki, yani nasıl diyeyim ben size, okuma yazma, okuma yazma çok fazla üzerinde işlem yapıldığı için bu sektörlerin artık fragmentinize olmuş. Yani nasıl diyeyim ben size, bad sektöre dönmüş, dönme yolunda diyebilirim bu şekilde. Böyle olunca ne oluyor? Oyunları bu şekilde bu hard diski kullanarak kuruyorsunuz ve oyunlarınızda donmalar oluyor ve hatta çoğu fatal error hataları, kırmızı errorlar bu bad sektörlerden kaynaklanmaktadır. Çünkü oyun gerekli DLL'yi eksik bir şekilde sunarsa VRAM'e veya işlemci istediğinde gerekli dış sunucuya falan 1 byte 2 byte bile eksikse, validate yapılıyorsa arkada, bu pat diye bir fatal error patlatıyor ve oynadığınız oyun aslında artık oynanamaz oluyor bir süre sonra. Bad sektör başınıza çok iş açabilir. O yüzden bad sektör taramasını sürekli yapın hard diskinize ve okuma yazma hızı şu andan itibaren en az 120 MB'ın altında olmasın eğer bir oyun için bir hard disk alıyorsanız. HDD dışında HDD ve SSD karışımı HD SSD diye bir şey var arkadaşlar. O da birazcık HDD yapısına benzer. Dönme hızı çok yüksek. 7200 RPM'in üzerinde, 8600 diye biliyorum, yanlış olmasın. İnternetten bakabilirsiniz. HDD SSD olarak geçiyor. Tam yanlış söyleyebilirim adını, şu anda hatırlayamıyorum. Oyun için bu hard diskleri de kullanabilirsiniz. HDD kadar, aman HDD diyorum, SSD kadar maliyetli değiller ve HDD'nin iki katı performans alabilirsiniz oyun için arkadaşlar. Oyun için hard diskimiz önemli bir yer taşıyor. Bunu sakın ihmal etmeyelim. Bu videoyu da bu şekilde bitirelim. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.